Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, hatta ilk ve ikinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Yıldız kartımız. Karanlığımıza çok ama çok güzel bir yıldız doğuyor arkadaşlar. Bu yüzden yeni enerjimiz yenilenecek, yeni bir umut ışığı doğacak ve iyileşme sürecinin başlayacağını söylüyor kartımız bize. Tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız ve umut dolu bir dönemin müjdesini de haberini de veriyor kartımız bize. Bu yüzden eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz ki tarotun rahatlama kartlarındandır yıldız kartımız. Kısacası maddi ve manevi olarak rahatlayıp oh be dedirten karttır arkadaşlar. Biz de bunu sonuna kadar yaşayacağız. Bu yüzden ki geçmişimize sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğumuz hataları aklımıza bile getirmeyip yeni yeni girişimlerde bulunmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda korkularınızla, negatif enerjinizle vedalaşma vaktinde geldiğini söylüyor ki burada giden, akıp giden sular da sizin mutluluk gözyaşınız olacak. Aşk hayatınızda da huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağını söylüyor kartımız bize ve rahatlayacağız ama bu rahatlama içimizi dökmemizle olacak. Bu yüzden partnerimize yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde içimizi dökmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ama her konuda, aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da, parada da, sağlıkta da her konuda iyileşmeye ve rahatlamaya başlayacağınızı söylüyor ki ilk kartımız bu haftaya da çok güzel bir girişi temsil ediyor. Aşk hayatınızda da iyileşmeye başlayacaksınız ama çevrenizde maalesef dost görünen düşmanlar var. Aklınızdaki kişi, partneriniz, eşiniz, çok güzel bir manyetik çekiminiz var. Ama bu arkadaşlığınızı, bu ilişkinizi korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kupa ikilisi bize ki gördüğünüz gibi aranızda hiçbir problem yok. Tek sorun dış etkenler ve sizin de buna izin vermeniz. Siz isteyerek ya da istemeyerek derdinizi çevrenizdeki insanlara anlatıyorsunuz. Onlar da bilerek ya da bilmeyerek sizi yanlış yönlendiriyor. Bu yüzden kimseye derdinizi anlatmayın ve partnerinize içinizi dökün arkadaşlar. Böylelikle daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı göreceksiniz. Yani iyileşme sürecini, rahatlamayı dışarıda değil partnerinizle konuşarak halletmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız bize.
Aynı zamanda iş hayatınızda gösterdiğiniz birebir uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları da çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz ve kimseye güvenmeden yapmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. İmparator kartımız uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine atmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ama alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabileceksiniz. Bu yüzden de bu konuda da dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Bir elimizde asamız, bir elimizde narımız, birimiz bin olacak arkadaşlar. Ama her şey istediğimiz gibi gidiyor diye olayları devamını getirmemiz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Nasıl olsa aman istediklerim oluyor diye boşlamamanız gerekiyor. Yani yapmamız gereken en önemli noktalardan bir tanesi de bu. İşlerimizin peşinden, isteklerimizin peşinden sonuna kadar gitmek. Aşk hayatımızda da geleceğimizi etkileyecek çok önemli bir karar vereceğiz arkadaşlar. Bu kararı bilerek ve isteyerek vermemiz gerekiyor. Çünkü tamamen ilişkimizi sonuna kadar etkileyecek. Partnerimizle bu konuda söyleyebilirim. Hayatınızda kimse yoksa yeni biri de girebilir ki aşk hayatınızda her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Hiç merak etmeyin. Kupa üçlüsü, gördüğünüz gibi bir kutlama var ve etrafımız bereket dolu. Mutlu sonuçlara ulaşacağımızı söylüyor kartımız bize. Özellikle istediğimiz bir ilişkiyi bulacağımızı ya da kuracağımızın müjdesini de veriyor ve çok güzel bir haber alacağız. Bu alacağımız haberi bayram sevinci coşkusuyla aile içinde kutlayacağız arkadaşlar. Kimileri için yeni aşk, yeni iş, yeni imkanlar, yeni fırsatlar, evlilik teklifi, söz, nişan gibi olayların olabileceğini ve bunun da bayram sevinci coşkusuyla kutlanabileceğini söylüyor kartımız bize. Ama her konuda bereketi sonuna kadar ki iyileşmeye başlıyoruz ve sonuna kadar da mutlu sona gidiyoruz. Hiç merak etmeyin. İstekleriniz de zamanla gerçekleşecek Akrep Burcu arkadaşlarım. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç ikilisi.
Gözlerimiz bağlı ve kılıçları çapraz bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bir karar vermek zorunda kalacağız. Vereceğimiz kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacaktır ki bu yüzden gözlerimiz bağlı ki çevremizde de dost görünen düşman var. Bu yüzden atacağımız adımı, vereceğimiz kararları tamamen iç sesimizi dinleyerek vermemiz gerekiyor ki gözlerimiz de bu yüzden bağlı ve doğru kararı verdiğimizden emin olalım arkadaşlar. Eşiniz, dostunuz, ahbabınız hiç fark etmez. Sadece iç sesinizi dinleyerek hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Aynı zamanda kılıç ikilisi ilişkinizde bir duraklama dönemine gireceğinizi de söylüyor. Bu duraklama döneminden hızlıca çıkacaksınız ve iyileşmeye başlayacaksınız. Emin olabilirsiniz ama bu süreç zarfında da ilişkinizin muhasebesini yapmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Evlilik olacak mı, beni seviyor mu, beklentisine, bunun sorularını sormanız gerekiyor. Hem kendinize hem partnerinize ki içinizi dökmeniz iyileşme sürecinizi her konuda hızlandıracaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kılıç onlusu, karanlık günler bitiyor, güzel günler geliyor ama bir dibe vuruş yaşanacak. Bunu da söyleyeyim. Bu dibe vuruş yaşandığında düştüğümüz nokta son nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmamız lazım. Bu yüzden sırtımızı kimseye dönmememiz, sadece ve sadece kendimize güvenmemiz gerekiyor ki ilişkimizde, iş hayatımızda yaşadığımız sorunların en büyük nedeni güvendiğimiz insanlardan yediğimiz kazıklar arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi kötü günler gidiyor, güzel günler başlıyor. Bu yüzden hiç kimseye güvenmemeniz lazım. Ah. Güneş kartımız. Gerçekten karanlık günler bitip güzel günler geri gelecek. Dedik ya, uzun zamandır beklediğimiz olaylar ve istediğimiz olaylar gerçekleşecek ve güneş kartı da bunu mühürlüyor arkadaşlar. Karanlıktan çıkacağız ve bundan dolayı da çok huzurlu, çok mutlu olacağız. Hiç merak etmeyin. Güneş kartını görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemlerimiz ortadan kalkacak. Kendimizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceğiz. Her şey artık bizim için iyiye gitmeye başlayacak ve umut ışığımızı tekrardan kazanacağız arkadaşlar. Hatta negatif kartlarımız ki tek bir negatif kartımız var. Bu da karanlık günlerin hızlıca biteceğini söylüyor ki enerjisi yüksek kartlarımızın da enerjisi daha fazla olacak. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneme gireceksiniz. Yeni bir iş teklifi, güzel haberler, hatta bebek haberi bile alabilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Özellikle aşk hayatınızda durum istemediğiniz gibi gidiyorsa, sorunlarınız varsa, fikir ayrılıkları varsa bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Aşk acısı çekiyorsanız iyileşmeye başlayacaksınız. Sorunlarınız varsa, partnerinizle aranızda buzlar varsa bunlar eriyecek. Ciddi anlamda tüm karanlıklardan kurtulacaksınız. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Değnek ası, güneş kartından sonra gelen değnek ası enerjisi en yüksek karttır arkadaşlar. Bu yüzden moralinizin ciddi anlamda çok ama çok yüksek olacağı bir hafta olacak. Bunu çok iyi değerlendirin ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlardan yararlanmak için de elinizden gelen her şeyi yapmalı ve yeteneklerinizi sonuna kadar kullanmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Yeni bir iş teklifi mi geldi? Üstesinden gelebileceğini sonuna kadar göstermeniz gerekiyor. Yeni bir ilişkiye mi başladınız ya da eski ilişkinizde düzelmeye mi başladınız? En iyi bir şekilde ilişkiyi hak ettiğinizi ve sevginizi göstermeniz gerekiyor ve bunu gerçekten yapın arkadaşlar. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğunluğun işaretçisidir değnek ası. Her konuda mücadelelerinizde kazanacaksınız. Yeter ki adım atın, mutlu sonuçlara ulaşın. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.